Bisiklet ve Hayat'a hoş geldiniz. Ben Cagri Terzioğlu. Bugün konumuz elektrikli, daha doğrusu elektrik destekli bisikletler. İlk başlarda genelde şehir ve kargo bisikletlerinde görmeye alıştığımız e-bike'lar şimdi neredeyse her türde mevcutlar. Özellikle son 2-3 yıl içerisindeki pil ve motor teknolojilerindeki atılım ile birlikte yol, dağ, şehir, katlanır, gravel, kargo bisikleti fark etmeksizin neredeyse her türlü bisiklette sıkça motor desteğini görmeye başladık. Tabii ki burada gaza basınca giden değil, sizin de efor sarf etmenizin gerektiği bisikletlerden bahsediyoruz. Zaten diğer türlüsü bisiklet olmuyor, elektrikli moped, elektrikli motosiklet gibi bir şey oluyor. Onlar bizim konumuzun dışarısında. Elektrikli bisikletler son 10 yıl içerisinde bir anda bisiklet pazar payını hızla büyütmeye başladılar. 2021 yılına kadar dünya genelinde e-bike bisiklet pazar payı yaklaşık 16.2 milyon üniteydi. Avrupa'da ise e-bisiklet pazar payı hızla büyümeye devam ediyor. 2020 yılında yaklaşık 3 milyon adet çeşitli türlü elektrikli bisiklet Avrupa'da satılmış durumda. Peki neden böyle oldu? Ve bu büyüme neden daha büyük bir ivme ile devam edecek? Şimdi esas konumuz olan buna gelelim. Bisiklet satışları, özellikle de iyi bisiklet satışları pandemi tarafından da oldukça etkilendi. Çünkü birçok insan bisikletleri sosyal mesafeyi koruyan sağlıklı bir ulaşım ve spor yapma yöntemi olarak görmeye başladı ve bunun farkına vardı. Türkiye'de bisiklet böyle çok meşhur bildiğimiz birkaç il dışında ulaşıma çok dahil olamasa da dünyanın büyük bir kısmında önemli bir ulaşım aracı. Bunu asla unutmamamız gerekiyor. Elektrikli bisikletlere şöyle bir göz atarken özellikle Avrupa gibi yaş ortalamasının giderek yükseldiği pazarlarda kullanıcılar günlük rutinlerinden vazgeçmemek, alışkanlıklarını sürdürebilmek, daha çok bisiklete binebilmek için elektrik destekli bisikletlere oldukça sık bir şekilde yönelmeye başladılar. Bu sayede bisiklete yeni başlayan orta yaş ve üzeri insanlar arkadaşlarıyla rahatlıkla bisiklete binebiliyorlar ya da kendilerinden daha az fitness seviyesine, antrenman seviyesine sahip eşleriyle keyifli bisiklet turları yapabiliyorlar. Bunun haricinde işte 20 yaşında bisiklete binmeye başlayıp şu anda 70 yaşına gelip rutinini sürdürmek isteyen kullanıcılar da elektrikli bisikletle hayatlarının düzenini bozmadan keyifle bisiklet binmeye devam ediyorlar. Bu da işin ayrı bir tarafı. Tabii ki burada işin sportif tarafını düşünen arkadaşlarım mutlaka olacaktır videoyu izleyenler. Ya elektrikli bisiklet mi olurmuş, basacaksın pedala gidecekmiş diyenler de olur ama bisiklet sadece yarış koşulan, sadece performans ve antrenman için kullanılan bir araç değil. Şu an siz yüksek performansla yarışıyor olabilirsiniz ama 30 sene sonra bisiklete binebilmenizin yolu sağlık ve fitness açısından sadece e-bike'lar olabilir. Bunu da aklınızdan çıkarmayın. Aklınızın bir köşesinde dursun istiyorum. Bu koşulları göz önünde bulundurarak türünün güzel örneklerinden bir tanesi olan Specialized Creo SL'i sizlere anlatmak istiyorum. Kendisiyle birkaç sürüş gerçekleştirdim zaman içerisinde. Sizlerle hem bisikletin özelliklerini hem de deneyimlerimi paylaşmak istiyorum. Öncelikle bisiklet Specialized'ın ilk elektrikli road bike'ı.
350 watt saatlik bir pil kapasitesine ve 240 watt peak power üretebilen bir motora sahip. Bu motor ve pil gücü rakamlara bakınca az gözükse de ortalama bir kullanıcı için kendi gücü kadar daha destek demek ve bu oldukça yeterli bir motor gücüne tekabül ediyor bu açıdan baktığınız zaman. Uzaktan baktığınızda bisikletin tasarımı e-bike olduğunu çok iyi gizleyebilen bir tasarıma sahip. Motor orta göbeğe, pil ise alt buraya yerleştirilmiş. Bu sayede ağırlık merkezini güzel ayarlayabilmişler ve sürüş dinamikleri ağırlıktan olumsuz bir şekilde etkilenmemiş. Yani bisiklete bindiğiniz zaman hani motoru devreden çıkartırsanız elektrikli bisiklet bindiğinizin farkına varmayabilirsiniz köşe dönüşlerinde ya da ani manevralarda. Pil ve sürüşe geçmeden size kısaca test ettiğim bisikleti de anlatmak istiyorum. Creo SL'in genel geometrisi Roubaix'e benziyor. Ayrıca alın borusunda Future Shock 2.0 var. Bu bisikletin konforunu oldukça arttırıyor. Yani minnacık tırtıklarda bile, yol üstündeki böyle boyalardan geçerken bile farkını hissedebiliyorsunuz. Bisikletin üzerinde Ultegra Di2 gibi gözükse de arkasında XT Di2 ve motora özel tekli ayna kol olan bir vites grubu mevcut. Tekli ayna kol motor orta göbekte olduğu için bu tip bisikletlerde sıkça gördüğümüz bir durum. Arkada ise bu grup sesi tamamlamak için ve ekstra torku kaldırabilsin diye XT arka vites kullanılmış ve ruble olarak da 11.42 ruble yer alıyor. Yani vites oranları böyle gravel dağ bisikleti ve yol bisikleti arasında diyebiliriz. Ama bu oranlar sizi yanıltmasın. 45 kilometre gibi yüksek bir ortalama hızda bu oranlarda motor desteğiyle çok rahat bir şekilde ilerleyebiliyorsunuz. Bisikletin üzerinde 160 milimetrelik rotorlar var. Bunlar bisikletin ağırlığını ve hızı dengeleyebilmek için minimum olarak kullanılması gereken rotorlar aslında. Bisikleti şarj ettiğiniz pil kapağı ise bisikletin yan tarafında. İsterseniz bu bisiklete ekstra bir batarya bağlayabiliyorsunuz matara kafesinin üzerine yerleştirip. Pil kapağının yanda olması bu bataryayı bağladığınız zaman kablosunu bacağınıza değmeden rahatlıkla sürüş yapabilmenize imkan sağlıyor. Bisiklet bu haliyle yaklaşık 13,5 kilogram gibi bir ağırlığa sahip. Bu bir e-bike için kabul edilebilir bir ağırlık, hatta hafif denebilecek bir ağırlık. Bu bisikletin en güzel taraflarından bir tanesi de geliştirilen motor sayesinde piliniz tamamen bitse bile motor size içeriden bir dirence sebep olmadığı için sanki hiç motor yokmuş gibi rahatlıkla pedal çevirmeye devam edebiliyorsunuz. Tabii ki 13,5 kilogram yine bir yol bisikleti olarak değerlendirdiğinizde yüksek bir ağırlık sayılabilir ama hani siz de biraz pilinizi doğru kullanmayı öğrenirsiniz zaman içerisinde diye düşünüyorum ki burada Specialized'in geliştirdiği Smart Mode ve diğer sürüş modları pili verimli kullanabilmeniz için size her türlü imkanı sağlıyor. Bu modlara geçmeden önce size kısaca bisikletin çalışma mantığını da anlatmak istiyorum. Bu sayede elektrikli bisikletlerden ya da gaza bastığınızda giden bisikletlerden nasıl bir farkı olduğunu da daha kolay anlayabileceğinizi düşünüyorum. Bu bisikletlerde söylediğim gibi bir hız sensörü var. Aynı zamanda motor üzerinde gücünüzü ölçen bir power metre de mevcut. Bunun yanı sıra bir de kadans sensörü var tabii ki de.
Bu üçü birlikte çalışarak sizin anlık olarak pedala ne kadar güç uyguladığınızı, kadansınızı ve hızınızı ölçüp sizin o an içerisinde ne kadarlık bir desteğe ihtiyacınız olduğunu, motor desteğe ihtiyacınız olduğunu tespit ediyor. Ve birazdan anlatacağım sürüş modlarına bağlı olarak size gerekli desteği yapıyor. Yani siz eğer hiç pedal çevirmiyorsanız motor hiç devreye girmiyor. Eğer sizin o anda pile ihtiyacınız, motor desteğine ihtiyacınız yoksa, mesela yokuş inerken pedal çeviriyorsanız motor devreye girmiyor. Düz yolda belli bir tempoda gidiyorsanız ya da grubun içerisinde gidiyorsanız motor o kadar şiddetli bir şekilde devreye girmiyor. Yani sizin bisikleti kendi gücünüzle bir yere kadar götürebiliyor olmanız lazım. Biraz da modlardan, sürüş modlarından bahsedeyim ve bu özelliklerin aslında sürüş modlarıyla nasıl eşleştiğini daha kolay anlamanızı sağlayayım bu şekilde. Şimdi ilk sürüş modu Eco modu. Burada motor gücünün en fazla %35'ini kullanabiliyorsunuz ve motor da size en fazla %35 destek veriyor. Yani maksimum gücün 240 watt olduğunu düşünürseniz motor sanki 75 wattmış gibi çalışıyor ve siz 100 watt uyguladığınız zaman 35 watt da o ekleyerek sanki 135 watt ile sürüyormuşsunuz gibi bir his yaratıyor. Bu adından da anlaşılacağı gibi ekonomi modu. Burada amaç gidilebilecek mesafeyi en uzun şekle getirmek. Açıkçası bu sürüş modunda motoru çok da fazla hissetmiyorsunuz. Çok hafif hafif size destek veriyor. Çok dik yokuşlar tırmanıyorsanız sport ya da turbo modunu kullanabilirsiniz. Ama genelde düzlüklerde bu mod oldukça işinize yarayacaktır diye düşünüyorum. Bunun peşinden sport modu geliyor. Sport modunda bu ayarlar %50'ye yükseliyor. Yani motorun maksimumda 120 watt ile çalışmasına izin vermiş oluyorsunuz. Ve siz pedala 100 watt uyguladığınız zaman motor da size 50 watt destek vererek sanki 150 watt'ta gidiyormuşsunuz gibi bir his sağlıyor. Bundan sonra da bisikletin full performansının ortaya çıktığı turbo modu geliyor. Turbo modunda ise motor full performansla çalışıyor. Yani 240 watt'ın tamamını size destek olarak verebiliyor. Yani siz 100 watt ürettiğiniz zaman size 100 watt destek vererek 200 watt'la gidiyormuş gibi bir his sağlıyor. Bu modda teorik olarak eğer pedala siz 240 watt güç uygulayabiliyorsanız bisiklet de size 240 watt destek atıyor. Yani 480 watt gibi çok büyük bir rakamla, çok büyük bir güçle gidiyormuş gibi bir his yaratıyorsunuz. Tabi burada şunu da unutmamak lazım. Yasal regülasyonlardan dolayı bu tip bisikletler 45 kilometrelik maksimum hıza sahipler. Daha doğrusu motorlar maksimum 45 kilometreye kadar size destek olabiliyorlar. 45 kilometreden sonra motor otomatik olarak kapanıyor. 480 wattla gitmeye çalıştığınız zaman 45 kilometrenin üstüne çıkmanız gerektiği için teoride 480 wattlık bir güçle hiçbir zaman bisiklet sürüşü yapmıyorsunuz. Yani 240 wattın tamamını teoride asla kullanmıyorsunuz ya da kullanmanıza gerek kalmıyor. Örnek vermek gerekirse Daha önce bisiklete 7-8 ay gibi bir ara verdikten sonra yaptığım 87 kilometrelik bir sürüşten bahsetmek istiyorum. Sürüşe %100 şarjla başladım ve sürüşü ortalama 30 kilometre hızla tamamladık. Ki bu sürüş sırasında 18-19 kilometre boyunca grubun en önünde rüzgara karşı grubu ben çektim. 30 kilometrenin üstünde bir ortalamada ve sürüşü bitirdiğim zaman bisiklette %6 şarjım kalmıştı. Bu sürüşü incelemek isteyenler için açıklamalara detaylı linki bırakıyorum. Buradan tüm işte power dataları, hız dataları, nerede ne kadar sürmüşüm gibi detayları inceleyebilirsiniz eğer merak ediyorsanız. Bir de bu bisikletin benim çok sevdiğim Smart modu mevcut. Bu modda ise sürüş öncesinde telefonunuzdan bisiklete bağlanabiliyorsunuz. Bunun için bir aplikasyon var, Specialized Ride App diye. Bu aplikasyondan bisiklete o gün kaç kilometre sürüş yapacağınızı, bu sürüş içerisinde yaklaşık olarak ne kadar elevasyon toplayacağınızı ve sürüş sonunda kalmasını istediğiniz pil seviyesini belirtiyorsunuz. Ve sürüş sırasında bisiklet sizin sürüş dinamiklerinizi ölçerek sizin hiç mod değiştirmenize gerek kalmadan size ihtiyacınız olan desteği sağlayarak sürüş sonunda sizin istediğiniz pil seviyesiyle sürüşü bitirmenize imkan sağlıyor. Burada bisiklet biraz önce dediğim gibi motoru açtığı zaman ya da motoru kapadığı zaman bunu çok fazla hissetmiyorsunuz. Çünkü motor teknolojisi buna çok güzel adapte edilmiş. Motorun devreden çıkıp girdiğini pek fazla hissetmiyorsunuz sürüş sırasında. Ve bu sürüş modu sayesinde pil ömrünü, pil kullanım kilometresini çok daha fazla uzatabiliyorsunuz. Yine Smart moda örnek olarak daha önce yaptığım bir sürüşü size paylaşmak istiyorum. Ben bu sürüşten önce sürüş mesafesini 90 kilometre olarak seçtim. Tahmini tırmanış miktarını ise 900 metre olarak girdim. Sürüş sonrasında ise %20 pilimin kalmasını istediğimi belirttim. 84 kilometrelik sürüş sonrasındaki yine grubu çektiğim hızlı bir turdu. 32 kilometre ortalama hızla bu sürüşü bitirdik. Sürüş sırasında sıkı durun %61 şarjım kalmıştı. Yani bataryamın sadece %39'unu kullanmıştım. Bir önceki sürüşe de bakarsanız yine 87 kilometrelik bir sürüşte 30 kilometre gibi daha düşük bir ortalama hızda neredeyse pilin %94'ünü kullanmıştım. Smart modu kullandığım zaman ise 32 kilometre ortalama hızda %39 batarya kullanarak o 84 kilometrelik sürüşü tamamlamış oldum. Yine bu sürüşün detaylarını merak ediyorsanız aşağıya açıklamalara linkini bırakıyorum, Strava linkini. Detaylara girip nerede ne yapmışım, bunu nasıl kullanmışım inceleyebilirsiniz. Ortalamaları, hızları, nabzımı, benim pedala uyguladığım güç gibi değerleri incelemeniz mümkün. Bu modları Specialized Ride uygulaması üzerinden de değiştirebilirsiniz.
Aynı zamanda bu modları kendinize göre modifiye de edebilirsiniz. Mesela sport modu %50 %50 çalışan bir mod ama siz bunu işte motor gücünü %50, destek oranını %100 olacak şekilde sonradan değiştirebiliyorsunuz. Specialized özelinde konuşuyoruz ama bu ve benzeri uygulamalar, işte akıllı pil yönetim sistemleri şu anda piyasadaki birçok iyi diyebileceğimiz, kaliteli diyebileceğimiz e-bike modelinde mevcut. Bu anlattıklarımdan da anlayabileceğiniz gibi pil ömrü ve gidilebilecek mesafe kullanım tarzınıza, rotaya ve toplam ağırlığa göre çok değişiklik gösterebiliyor. Fakat uygun mod seçimiyle ve mantıklı bir kullanımla oldukça uzun kilometreler yapmanız mümkün. Mesela Specialized'ın tavsiyesi kadansınızı ortalama 75'in üzerinde tutmanız, yani 80-85 gibi tutmanız. Böylece motorun algoritmasını daha sağlıklı çalıştırarak desteği daha dengeli bir şekilde çalıştırmanız, pili ve motoru daha dengeli bir şekilde kullanmanız olabiliyor. Aynı şekilde viteslerinizi de buna uygun bir şekilde ayarlayarak daha yumuşak bir sürüş yapmanız pil ömrünüzü ve kullanım kapasitenizi arttıracaktır diye tavsiyede bulunuyor Specialized. Tabii ki sürekli turbo modda kullanırsanız da bu kadar uzun kilometreler binemeyebilirsiniz. Bunu da unutmamakta fayda var. Bu akıllı pil teknolojileri verimliliği arttırırken boyutları küçülen piller ve motorlar sayesinde e-bike'lar gelecekte de çok daha fazla önümüze geliyor olacaklar. Merak ediyorum, acaba siz e-bike'lar hakkında ne düşünüyorsunuz? Lütfen benimle açıklamalarla paylaşın. Eğer bu paylaştığım bilgiler ilginizi çektiyse bölümü beğenmeyi ve abone olmayı, gelecek bölümleri ve canlı yayınları kaçırmamak için bildirimleri açmayı unutmayın demek istiyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, bisikletle kalın.